Misafirler. Bugün Hakkari Belediyesi'nin mobil mezbahane temel törenindeyiz. Mobil mezbahanemiz bin beş yüz metre kapalı alana sahip olup bir günde yüz yirmi küçük baş, yirmi de büyük baş bir anda kesilecek şekilde modernize edilmiş efendim. Tam otomatik mekanizmaya sahip olup çok modern ve Türkiye, Avrupa kriterlerine göre dizayn edilmiştir.
İsterim. Hakkari her gün değişiyor, gelişiyor, dönüşüyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bizlere vermiş olduğu maddi ve manevi destekle Hakkari'ye vermiş olduğu pozitif ayrımcılık ile bakanlarımızın koordinesinde destekleriyle tarihinin Hakkari en güzel günlerini yaşıyor. Altyapıda, üst yapıda, turizmde, sağlıkta, eğitimde, sanayide her alanda büyük yatırımlar alıyor. Tarihinin en huzurlu, en güvenli günlerini yaşıyor. Artık Hakkari geçmişin acılarını unutuyor, şiddeti unutuyor, kötülükleri, kötü günleri unutuyor. İşte her gün yeni bir hizmetin temelini atıyoruz, yeni bir hizmet açıyoruz.
Ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbi, Efendimiz Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam şöyle emir ferman buyuruyor. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Halka hizmet, hakka hizmettir düsturuyla Efendimizin hadis-i şerifini kendine yol olarak kabul eden başta devlet büyüğümüze, ilimize, sayın valimize, halk için yapılan bu hizmetlerden dolayı onların azlarını çok eyle, sıkıntılarını def eyle, müşkillerini hal eyle. Allah rızası için El Fatiha.
Ya Allah, Bismillah. Buyurun, Allah hayırlı uğurlu etsin. Tamamına kavuşsun. Evet. Kurbanı, kurbanı önce kessin.